Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Python ile kendi antivirüs programımızı nasıl yazabiliriz? Bunları göstermek olacak. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir aydır Python ile ilgili seriler yapıyorum. Python ile kendi mesajlaşma programınızı yapın, şifre asistanınızı yapın, kendi yapay zekanızı yapın ve oyun yapın gibi tarzında videolarım var. Aynı zamanda kanalımda aşağı doğru indiğiniz zaman network ile alakalı, Linux'larla alakalı videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Temel farkındalık videoları da göreceksiniz. Kanalımın ilerlemesi için desteğiniz lazım. Desteğiniz için de beğenip, abone olup yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kısaca kendimden tanıtayım. Bu videoyu ilk defa izleyenler olacaktır elbet. Ben Enver, Bilişim Güvenliği bölümünden mezun oldum. Bilişim Güvenliği bölümünde okuduğum zamanlar bir yıl boyunca sistem destek personel olarak okuduğum üniversitede çalıştım. Bu süre zarfı boyunca disk problemlerinin giderilmesi, veri kurtarma, internet kablosu çekimi, RJ45 basımı, Keystone jack basımı ve tamiri, aynı zamanda altyapı network kablolama ve bilgisayar donanım arıza tespit konularında büyük ölçüde deneyim kazandım. Ve şu anda bir şirkette zayıf akım network personel olarak çalışıyorum arkadaşlar. Şu anki yaptığım işe gelecek olursak da network problemlerinin çözümü, ofislerin ve diğer şirketlerin network problemlerinin giderilmesi, network desteği, güvenlik duvarının kurulması, kabinet düzenlenmeleri, aklınıza gelebilecek network ile alakalı her şeyi yapıyorum diyebilirim arkadaşlar. Videomuzu fazla uzatmadan yavaştan geçelim isterseniz. Bu yazdığımız kod şu şekilde çalışıyor. İlk başta kodu açıyorum. Sadece kodun çalışma mantığını size göstermek için kod kısmında hiçbir şey söylemeden şu an kodun direkt arayüzünü açıyorum arkadaşlar. Antivirüs ve parola analizi diyor. Kısa bir özet geçecek olursak dosya taramasına bastığımız zaman biz buradan bir dosyanın yolunu girmemizi istiyor. Mesela özellikle bir fotoğraf, mesela fotoğrafa tıklayıp aç dediğiniz zaman dosyayı bizim için tarıyor. Zararlı mı değil mi bunun analizini yapıyor. URL taramasına gelecek olursak bizden bir web sitesi istiyor. HTTPS ile başlayan veya HTTP ile başlayan fark etmez. Bizden bir web sitesi istiyor. URL taraya tıkladığımız zaman da arkadaşlar burada sonuçlar kısmında bu sitenin arka planda aslında nasıl bizle iletişim kurduğunu gösteriyor. Parola analizine gelecek olursak arkadaşlar. Parola analizinde herhangi bir web sitesinde veya bir sosyal medya adresinizde kullandığınız bir parolayı buraya girdiğiniz zaman parolayı tara dediğiniz zaman parolanızın güvenli mi, güvensiz mi olduğunu bunun bir basit bir şekilde karşılaştırmasını yapıyor. Kısacası kodumuz böyle çalışıyor. Kodun algoritma mantığına bir gelecek olursak bunu kısa bir şekilde özet geçeceğim. Zaten 180 satır mıydı? 206 satır bir kod. Bunu teker teker açıklamaya kalksam zaten video 40 dakika olacak sanırım. Kısa bir özet geçeceğim önemli yerlerine. Virüs diye başlayan bir kod bloğumuz var gördüğünüz gibi. Burada 3-5 satırlık bir kod parçası. Bu şöyle çalışıyor.
Zararlı yazılımların en çok kullanıldığı bir hash'ler vardır arkadaşlar, tamam mı? Zararlı yazılımlarda en çok kullanılan hash'ler vardır. Biz burada dosya seçi tıkladığımız zaman seçtiğimiz dosyanın hash'i eğer bu ikisinden birisi ise direkt programımız damgayı yapıştırıyor. Kardeşim diyor, sen diyor zararlı yazılımsın diyor. Ben seni açamam diyor. Kusura bakma diyor, tamam mı? Ama bu iki tane hash yeterli değil. Şu an güncel antivirüs programlarında milyonlarca tane hash'ler var ve bunlar devamlı imzalanarak güncelleniyor. Yani veri tabanlarında milyonlarca hash'ler var. Zararlı yazılım damgası yemiş hash'ler var. Bunlar gibi milyonlarca hash düşünün siz güncel antivirüs programlarında ve bunların devamlı veri tabanlarında güncellendiğini düşünün. Bakın biz sadece burada iki tanesi üzerine yapıyoruz. Çünkü videomuzun amacı bu zaten. Burada iki tane hash'i karşılaştırıyor. Eğer seçtiğimiz dosyanın hash'i bu ikisinden birisi değilse arkadaşlar, bu sefer diyor ki kardeşim diyor, ben senin hash'ini bulamadım diyor. Bu bendeki iki tane hash de diyor senin hash'inle aynı değil. O zaman ben diyor şöyle bir yol izleyeyim. Bizim seçtiğimiz dosyada anahtar başlık olarak illegal kelimeler varsa, mesela siber güvenlik değil de mesela atıyorum zararlı yazılım gibi böyle illegal kelimeler varsa programımız bize şöyle bir uyarı veriyor. Diyor ki burada şüpheli davranışlar var diyor. İllegal kelimeler var diyor. Açarken dikkatli ol diyor. Tamam mı arkadaşlar? Programımızın zararlı yazılım kısmı, yani zararlı yazılım tespit antivirüs kısmı böyle çalışıyor. Linklere gelecek olursak da linklerde şöyle çalışıyor. HTTP ile başlayan bir link gördüğü zaman genellikle hata, yani dikkat edin gibi bir uyarı sergiliyor bize. Onun dışında HTTPS ile başlasa da HTTP ile başlamasa da bize program açıklama kısmında HTTP başlığı veriyor. Diyor ki senin bilgisayarınla diyor sunucu diyor. Sonuçta web sitelerde bir sunucu da barındırıyor ya. Senin bilgisayarın ile sunucu haberleşirken diyor arka planda bunlar gerçekleşti diyor. Sen bunları bir analiz et diyor. Ondan sonra gidip gitmemene karar ver diyor. Bir şey indirip indirmemene karar ver diyor. Tabi bu HTTP başlığı bile tek başına yeterli değil. Sadece ben burada böyle bir şeyi karşılaştırmak istedim. Bize bir HTTP başlığı veriyor ve bazen burada önemli parçacıklar olabiliyor. Şifreye geçecek olursak da arkadaşlar, şifrede kısacası 8 karakterden düşükse, büyük harfi yoksa ve noktalama işareti yoksa arkadaşlar şifrenin zayıf durumunu döndürüyordur. Şimdi hemen geçelim kodumuza. Benim face.py'de bu yazdığım kod. O yüzden cd desktop'ımda face.py'yi açmam gerekiyor değil mi? Python face.py'ye giriyorum. Bakın programımız böyle açılıyor. Dosya taraması diyorum. Dosya seçe geldiğim zaman bakın normal bir tane fotoğraf veriyorum arkadaşlar. Seçtiğiniz dosya zararsız görünüyor diyor. Ama ben az önce burada bir dosya seçmiştim. Biraz sıkıntılı bir dosyaydı. <laughs> YouTube politikalarından dolayı onu da söyleyemiyoruz maalesef. Seçtiğiniz dosya zararlı içerik barındırıyor diyor mesela gördüğünüz gibi. Yani dosya taraması da çalışıyor. Zararlı bir şey seçtiğiniz zaman zararlı diyor yani. URL taramasına gelecek olursak arkadaşlar, benim bir tane Bulduğum bir site var. İzninizle onu bir gireyim. YouTube politikalarından dolayı bu yazdığım web sitenin tamamını sansürleyeceğim. Çünkü teşvik gibi algılanmasın diye ve YouTube politikalarından dolayı siz istediğiniz web sitesine URL tara deyip sonuçlarını alabilirsiniz. Ben böyle bir web sitesi buldum. URL tara diyorum arkadaşlar. Bakın bize burada HTTP başlıkları veriyor. Bu aldığımız HTTP başlıklarını ilk başta gördüğünüz zaman bu ne diye tepki verebilirsiniz. Ama böyle demenize gerek yok. Yapay zekayı açıp Ctrl V tuşuyla bunu C tuşuyla kopyalayıp V tuşuyla da yapıştırdıktan sonra Ctrl Shift tuşlarına basıp şu soruyu sorabilirsiniz. Evet, bunları yazdıktan sonra ChatGPT bizim için bazı durumları bilgiliyor. Yetkilendirme ve erişim kontrol diyor. İstek yaptığınız kaynağa erişim izniniz olmayabilir diyor. IP engellemesi diyor. Bakın burada diyor ki eğer bir tarayıcıdan istek yapıyorsanız ve sunucu CORS ayarları düzgün yapılandırılmamışsa 403 hatasıyla karşılaşabilirsiniz diyor. Güvenlik duvarı diyor. Yanlış veya eksik başlıklar diyor. Bakın burada bize çeşitli bilgiler vermiş oluyor. Yani bizim burada aldığımız bilgi HTTP başlıkları arkadaşlar. Siz bunları bilgisayar kullanırken görmezsiniz. Bu arka planda istemci sunucu arasında oluşan şeylerdir aslında. İlk başta bizim bilgisayarımızdan bir ona paket gider. O sonra bize paket yollar. Ondan sonra biz ona tekrar gitmeye çalıştığımız zaman arka planda böyle bir aslında bilgi alışverişi oluyor diyebiliriz. Bu HTTP başlıklarında bazen çok önemli bilgiler olabiliyor arkadaşlar. Bunların karşılaştırmasını yapıyoruz. Parola analizine gelecek olursak parola analizi zaten çok basit çalışıyor. Mesela ben buraya rastgele bir şey giriyorum şu an. Bakın ne kadar girdiğim bir önemi yok. Sonsuza kadar girsem de mesela hepsine küçük harf girdim şu an. Parolayı tara dediğim zaman bakın kaç karakter olmasına rağmen parolanız zayıf diyor. Ama şu an iki değişiklik yapacağım sadece. Bakın parolayı tara dedim. Parolanız güçlü dedi. Nasıl bir değişiklik yaptım? Özel karakter girdim ve bir tane büyük harf girdiğim zaman arkadaşlar parolanız güçlü diyor. Parola analizimiz de böyle çalışıyor. Kısacası gördüğünüz gibi şunları tekrar silecek olursak mesela. Bakın size burada güçlü şifre öneriyor arkadaşlar. Siz şöyle de yapabilirsiniz. Önerdiği güçlü şifreleri bir metin belgesine kaydedip daha sonra bu önerdiği şifreleri de kendi sosyal medya adreslerinizde de kullanabilirsiniz. Mesela şu an bize 2QE et gibi bir şifre önermiş ya. Bunları mesela programda mesela bir dosya açarsınız ve bu dosyaya kaydedersiniz. Her önerdiği şifreyi sosyal medyanızda kullanabilirsiniz. Programımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Basit bir kod. Tabii ki de bunlar tek başına yeterli değil arkadaşlar. Bunun önemini bir kere daha vurgulayayım. Güncel antivirüs programları, bunların milyonlarca hashlenmişleri var. Ve bir URL'e tara dediğiniz zaman o URL aslında nasıl bir davranışlar sergiliyor, bunun kontrolünü yapıyor. Aynı zamanda bir dosya taramasını seçtiğiniz bir dosyayı buraya yüklediğiniz zaman O dosya nasıl hareket yapıyor? Onu bir karantinaya alıyor ilk başta. Nasıl davranışlar sergilediğini karantinalı bir ortamda test ediyor. Bunlar tamamen geliştirilebilir. Üzerine eklenirse güzel yerlere gelebilir. Onun dışında videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.